Merhaba arkadaşlar, YouTube'da beğendiğimiz bir videoyu Facebook sayfamızda nasıl paylaşırız? Bunu basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aslında çok basit bir işlem. Ancak YouTube İngilizce olduğundan dolayı birçok arkadaşımız İngilizce bilmemekte ve YouTube'dan beğendiği videoyu Facebook sayfasında paylaşamamakta. Şimdi dikkatle izleyelim. Hemen yeni bir sekme açıyorum web tarayıcımda. Burada youtube.com sitesine bağlanıyorum. Buradan bir tane video seçelim. Örneğin Gamze Kıvılcım'dan olsun. Evet, şu parçasını paylaşmak istiyoruz, atıyorum. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi share butonu var. Paylaş demektir share. Tıklıyoruz buraya. Burada Facebook'ta paylaş, share to Facebook yazıyor. Facebook'ta paylaş. Dilerseniz Twitter'da da paylaşabilirsiniz. Biz Facebook'u tıklıyoruz. Evet, buraya video detayı için bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela çok güzel bir parça atıyorum. Evet, burada kendi zaman tünelinizde paylaşabilirsiniz. Bir arkadaşınızın zaman tünelinde, bir grupta, sayfanda veya özel bir mesajda bunu paylaşabiliyorsunuz. Ayrıca kimlere görünmesini istiyorsanız burada herkese açık, sadece arkadaşlarınız, sadece ben, özel, bunun gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Buraya da video detaylarını yazdıktan sonra sadece yapmanız gereken bağlantıyı paylaş butonuna tıklamak oluyor. Buraya tıklarsam benim Facebook sayfamda bu videoyu paylaşmış olacağım. Bu işlem bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.